Şey, buğday dökülen yer.
He, tepenin döşü var ya.
Tepenin döşü meraya giriyor.
Ora, ora olmaz ora.
Ora mera.
İşte oradan oraya yapacağın evleri gibi.
Mera, oralar mera.
Neyle olan muhabbetlerinden anlat şunları.
Bak da amcan çeksin kızım. Dedeni çek.
Paylaşılacak şey.
Bir alem var.
Başla.
Şu oyun oynadığınız dönemler. Nacak macak falan filan.
Şimdi şey şeyle duruyor biliyor musun?
Sadece oyunda he.
Sofrada oynuyor. Abiyle duruyor. Bak abi. Kadir abi cüzdanı kalınca şeyle bu da var dedi. Gördük velhasılı. Dedim cüzdanda ne var? Gücümüz yeter mi Kadir abi yetmez mi? Yok dedi bakma yok dedi. Yenildi. Cüzdan açtıkça boş. <laughs> Bak abi sırt üstü düştü. Uğundu biliyor musun? Güleşle. <laughs> Her abi. Bak abi hala güler beni gördüm mü o konuyu açar yani.
Oyun karesi içerisinde kimler vardı?
İhsan vardı. İsa abi vardı sizin.
O başrollerde ya.
He, yok çok o fazla girmezdi.
Hamdi dayı başvururlar. Hamdi dayı kimse geçemez.
Ha, Hamdi dayı vardı. Fevzi dayı vardı. Paşo dayı vardı. Bayram abi vardı.
Böyle böyle
Bir, bir kilo şekerle bir ç- kutu çay aldım mı Paşo dayının şeyi neydi ha- hanımının adı?
12 saat.
Elmas kalır mı?
Almaz hala.
Elmas.
Elmas sana
Ulan rahmetli çayımızı saatte bir getirirdi biliyor musun? Çayımızı. Sabah namazda kalkardık zaten.
Mama,
Ocakçı sen mi?
He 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 mama da öyleydi.
Feyza'nın mam, mamanın kızı.
Mama da öyleydi.
Oyun oynuyorsunuz.
Oyun, o işimiz oydu ya, işimiz oydu. Şimdi ben
Kış günü
Hamdi dayı, Hamdi dayının bir balta işi mi var?
askerden bir ay
O baltayı bir anlat bakayım nasıl.
şimdi izinli geldim askerden para yok, pul yok. Nüfus kağıdıma gidiyorum şubeye gelmedi diyorlar. İşe giremiyorum yani. Yani nüfus kağıdı gelecek ki. Ne diyeceğim köyde mecbur bekleyeceğim. Akşamları bir içirdik bunlarla. Fevzi dayı bir bağdaş kurardı sabaha kadar hiç kaha, şey bozmazdı. Orayı istersen pas geçecek biraz.
Yo, devam et. Devam et.
Falan işte oynardık mı oynardık. İkinci gün bu Hamdi dayı bizi eve varardı. Gelin. Lan bugün de kravat taktım. Sivas'a gideceğim.
Oyun oynamıyor adam topluyor.
Güldü biliyor musun? Lan dedi kravat öyle kravat dedi.
Öyle hasta bir adam.
O kravatı alacağım bugün dedi. Ben dedim canın sağ olsun Hamdi dayı. Ben daha o ba- batayım balta orada. Cağlığım üstünde. Ben de o baltayı alırım dedim. Bana girişti falan. Hamdi dayının gözü, gözü de görmüyordu. Ayarlıyordu işi yani.
Hamdi dayının hiç parası kalmadı. <laughs> Ondan sonra ben mahsus baltayı ben niye diyeceğim? Mahsus baltayı alıyorum ha dedim Hamdi dayı. Ulan kavat oğlu kavat. Benim burada gazım yanıyor, tuzum yanıyor. <laughs> Bir sürü masrafım oluyor.
Evinde.
Halbuki yalvarsa götürme ha. Odayı o açıyordu.
O da yok.
Odayı o açıyordu.
Bir de baltayı götürüyorsunuz.
He, ondan sonra ben işe girdim, gittim, işe girdim.
Kızım akıllı dur.
Bu Kiraz'ın oğlu Süleyman.
Müsait.
Nusret ha babana rahmet. Kiraz'ın Nusret. Meral dayının Halis. Bir gün geldiler. Hamdayı da var. Ya dediler nerede yatacağız biz bugün burada kaldık dedim ki ya kolay. Karşım ya, misafirhane bizim. Misafirhaneciyi çağırdım samimiydik. Dedim ki bunlar birer banyo yapsın sıcak. O küçük odaya da yatır dedim. Makinistler falan kalkıyor ya orada. Bunlar yanlışlığına kaldırmasınlar dedim. Tamam abi dedi kolay dedi. Banyolarını güzel yaptılar. Yaptılar sabahın. Yedide ben gittim ki hala uyuyorlar. Ben gittim eve belasını. Şimdi Hamda'ya alıştı ya. Her gün geliyor kardeş. Her gün geliyor. Bir, bir hafta falan yatırdım Hamda'yı. Onlar gelmedi de Halişgil. Şimdi bir gün de baktım yine geldi. Dedim ki Hamda'yı biz orada yemek yemek yapıyorduk kendimiz. Karnını marnını doyurdum.
Rezil diyor değil mi o?
He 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 he. Remzi oldu. Karnını marnını doyurdum. Bu babam da Ulaş'tan geliyor yüz tane yumurta getirmiş. Eve götürecek. Dedim ki baba sen götürme. Bu yumurtayı buraya bırak. Ben 12'de işten çıkacağım ya. Alır gelirim sen git dedim. Yorulma dedim. <clears throat> Şimdi Hamda'yı ekeceğim. O günkü kararım o. Şöyle saate baktım ki 12'ye 10 var. Lokantaya oturduk. Ki lokanta benden hiç para almaz. Mümkün değil. De lokantada yemek yemeyeceğiz. Gazeteyi de cebime koydum. Hamdi sen şunu oku dedi. Ulan dedi beni ekmeyesin Ömer dedi. Bildi biliyor musun? Beni ekmeyesin dedi. Yok Hamdi eker miyim dedim ya. Arkadaş geldi nöbeti teslim ettim. Yumurtayı aldım. Hamda'yı lokantada bıraktım çektim dedi. Öyle yeme içme boş boş yok biliyor musun?
Ben yok abi.
He, yok.
Ha yemek şuna.
Ektiğine kızdı bana.
Ha.
Ondan sonra ben eve gittim. Rahmetli anam kapıyı açtı. Ter kan içindeyim diyorum güle güle. Gülüyorum bazen. Neyse eve gittim. Bu Hamda'yı benden konuşmuyor.
Bir gün dört yolda rastladı bana. Dedim ki Hamdi hiç yol yok barışacağız dedim. Ben Hamdi'yi severdim esasında. Şen adamıydı, ortam adamıydı.
Ya o ceme adamıydı evet.
He. Bir şartına barışırım dedi. Ne? Çifte söyleyeceğim dedi.
Olur.
Hay hay dedim.
Bir köfte.
Köfteci Hikmet'in, ben sen belki bilirsin. Hikmet'in oraya girdik, şeye girdi bu köfte kızaran yere. Benimki duble olsun dedi şu adama. <laughs> Ekmeği de bol olsun dedi. Kardeş bir köfte geldi vallahi. Hani bir porsiyon sekiz tane on altı tane demek ki. Ekmek şu kadar. Ben gülüyorum ne diyeyim. Bir, bir porsiyon da ben yedim. Ücretleri ödedik. Dışarı çıktık. Barıştık mı Hamdi dedi. Barıştık dedi. Tam barıştık dedi. <laughs> İşte ondan sonra aramız düzeldi yani. Orada bırakmam da öyle masraf falan yok ya.
Ana o öyle o o uyduruyor değil mi?
O Nusret'in yok, o uyduruyor canım o.
O ha çekindini mekindini almış öyle bir şey yok almış ya.
Hamza'yı bana yok yok ya. Vallahi yok ya.
ya.
Babanı boynum öyle bir şey yok ya.
Tamam ya şuradan da.
Yok. Yapar mıyım ya?
Boya sen öğretmişler o kadar
Yok yok.
Ya.
O lokantada biliyorum elektriğini falan hep biz yapardık ya.
O Hacı abi işte Hacı'nın işlettiği adam. Hacı dükkanı.
Hacı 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 he.
Hacı.
O o o he he.
Şişman bir var. Ha, o işleri ha.
O ki beni o kadar severdi ki ben orada mesela yumurta alırdım, ekmek alırdım.
Ben hala onun bile çilelerini çekiyorum.
Öldürsem para almazdım biliyor musun?
Şimdi şimdi bile.
Bazı işler oluyordu, yapıyorduk elektrik falan.
Tabii.
Ya o adamın var ya belediye oraya gönderiyordu ya şeyi. Böyle yoksulları Ankara'ya gidecek şu bu.
Evet evet.
Kalan çocukları o alıp götürüyordu ya.
Evet.
Şey biletini de alıyordu, karnını da doyuruyordu. Yoş da ediyordu kardeş. Öyle bir adam dünyaya gelmez.
Evet.
Sabırlı.
Adam şeydi.
Adam gelir başka adam tanımazsın. O Kendal'la Kemal Memal içki içer.
He, he.
Çatallar da ceplerine sokarlar. Oranın çatallarını. Orada Erol vardı şef garson. Hacı abi çatalları da götür. Elleme. Para da istemez biliyor musun? Öyle bir geniş adamdı. Öyle bir
Evet.
ben dünyada öyle adam tanımadım mesela.
Garibanlara bakıyoruz ben onu biliyorum, biliyorum, biliyoruz ya.
Çok ya çok ya.
Çocukluğundaki hatırladığın yemekleri bir anlat bakalım dayı.
Çocukluğumda yemek yemedim ki kardeş. Dört sene çırak okuluna gittim.
Yok köyde, köydeki yemekler, yemek çeşitleri, isimleri, bildiğin, hatırladığın.
Köyde hıngel.
Kalkın gel.
Anam tavuk kesildi mi bir tavuk yerdik.
Kete.
He kete. Efendime söyleyeyim.
Erişte.
Erişte şu bu dediğin gibi he, o kurut murut.
Meşhur yemeklerimiz. Kuruta, kaşıl.
He, haşin şu bu onları
Kaşıl, kurut ya.
Hasıta.
asta he, yapardı. Anamın ketesi meşhurdu.
Yok kete mi?
Kete yaptı mı ben o gün bayram ediyordum. <laughs> He ya tandırda yapıyorlardı.
Tandıra yapar değil mi? Tandıra yap.
Şimdi öyle kete
O öyle keteyi buldun muydu malın gibi ye değil mi?
vallahi billahi ya.
Ömer abi bu şeyde e, uzun süre istasyonda çalıştın.
Ve buyur canım. He. He.
Köyden e, köydekileri gurbete gönderdim veya gurbetten geldiler. Nelerle karşılaştın?
Şimdi ben köyün İstanbul'a gidenlerin belgemiydim. Şimdi bir gün İsa abi aradı evden. İsa abi ayrılma geliyorum dedim. Kardeş bulgur götürüyor, bilmem ne götürüyor, torba bir sürü. Yerde bulamamış, perme perişan. Onların yerini bir kompartıman hemen ayarlardım, bindirirdim. <clears throat> Yolda konduktora derdim ki bunlara bir de çay vereceğim. Hay hay abi derdi. Hani müdür muavini yok sözü buna.
O eşyalarını kim götürüyordu?
Köye yerleştiriyordu kompartıman.
Ha, köyden kim getiriyordu?
He.
Neyse devam et.
Anladım.
Onu bilmem de. Bir gün Süleyman telefon etti. Hacı Kağan'ın o a- büyük oğlunun adı neydi?
Muzaffer abi mi?
Muzaffer abiyle hasta Muzaffer abi de. Sabahına ya yedi ya sabah. Süleyman abi dedi ki onun bir minibüsü vardı ondan getirmiş.
He, buyur sonra.
Ya bu İstanbul'a gidecek dedi. Yer yurt yok dedi. Hasta da var dedi. Dedim ki hemen geliyorum dedim. Sözümüz geçiyordu. Kars'tan yer açtırdım. Hemen sattırmadım. Buraya boş geldi. Buradan hemen o yerleri ona aldık.
Hmm.
Bindirdik. Dua aldık yani. İnsanlık bu ya. He.
Evet.
O Bayram abinin Karazeçe'ye gönderirdim.
Hmm.
Bazen nasılsa gelip buluyorlardı beni yani.
Mecbur bulacak bak.
He.
O zamanın en önemli ulaşım şeyi o idi.
Tabii ya.
Tren tabii.
Askere giden
Tabii
Tren,
onunla.
tabii.
trende yer bulmak.
Evet.
Tabii.
Tren de yer o kadar.
Yer, meseleydi.
Yer, yer sıkıntılıydı.
Mes Çok sıkıntılı.
Kars'tan binen ta İstanbul'a gidiyor ta yer bulur mu ki ya?
Evet, evet, evet.
İstanbul'da gezerken bizim köylülerle karşılaştın herhalde. Sirkeci'de miydi?
İstanbul'a 60'ta gittim. Rahmetli Fehmi Arikan Haydarpaşa'ndan bindim. Karaköy'de indim. Sanki beni bekliyor. Karşıma çıktı.
Allah Allah.
Vallahi. O hoş beş sen, sen ne diyorsun burada ya falan filan. O zaman matbaada çalışıyordu. Beni götürdü matbaaya yemek yedik yemek yedik. Biz grubuduk ya. Ondan sonra tez ayrıldık yani. Ayrıldık. Yalova'ya gittik. Kayık gezisi yaptık okulla.
Evet.
He, bir gezi yaptık oradan da tren bedava bize. <laughs> Şirket. Trene bindik Sivas'a geldik yani. Böyle.
Malın gibi ye diye bir hatıran var mı?
Var.
Zabıta bahçeye söylüyor.
Aklıma geldi.
Demin oradan ola şey ettin de herhalde hatırlamadı.
Şimdi Ali benim oraya hiç gelmez. O gün tesadüf geldi.
Hı.
Bir de mi aldır dedim be almış mıydınız? Bir de aldırdım ben. O aşağıda oturuyorlar. Herhalde çayda yaptırdım mı ne? La bir şirege yok. Bir salatalık yiyeceğiz. Benim o kalenin dibinde bir bahçe vardı. Babam çok bakardı bahçeye. Kıyamet gibi salatalık olurdu. Baktım kıtır kıtır helal hoşuz salatalık yiyorlar. Ali dedim babama söylerim vallahi. <laughs> Babama dedim ki akşam yediniz eve gittim ya. Ya bu bahçeye niye bakmıyorsun baba dedim. Ali dedim bahçede ne kadar salatalık varsa götürmüş. Ben parlayacağını tahmin ettim. Söyledim yani. Ali'ye halal olsun dedi. <laughs> Ali'ye halal olsun dedi. Ali yesin dediler. Çoksa o Ali o bahçe var ya Allah dinle devletine bereket versin. O lojmanda çok rahat ettik. Çok.
Serdar Zülter'in babam depodaydı değil mi?
Şimdi ben de depodaydım da biz elektrik işleri şefliği kuruldu. Biz istasyona geldik.
Ha, sen, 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 sen.
He. Babangil depodaydı.
Ona depodaydı.
Çok beraber çalıştık. Eniştem de oradaydı.
Çok çalıştı değil mi?
He.
Ya?
Rahmetliyle çok çalıştık. He.
Yusuf amcam o zaman şey dedi bana.
Yusuf abi ne diyorsun Allah rahmet etsin ya Yusuf abi bambaşkaydı.
O zaman iyiydi deponun şeyi biliyor musun? Dükkanı.
Sen ne diyorsun sen?
Şey.
Yusuf abinin eniştem bak eniştem normal bir işçiydi baban.
Evet.
Sözü geçerdi yani. Ali mesela al işe.
Evet.
Onun hatırını alırlardı yani.
Allah.
O zaman imkanlar öyleydi yani.
Doğru.
He.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin cümlesine.
Tutkunlar millet zaten iyiydi.
Evet.
Adım Zöhre.
Bilirsin emmi.